Sevgili Koç, bugün miladı dolmuş şeyleri birer birer hayatından çıkarmalısın. Sana zarar veren, dibe çeken ne varsa kurtulmalı ve feraha kavuşmak için harekete geçmelisin. Mars ile Plüton arasındaki üçgen açının etkisiyle kendine yeni bir yol çizmeyi her zamankinden çok daha fazla arzu edebilirsin. Hafta bitmeden yapacağın değişiklik ile kendini güçlü hissedeceksin. Tam da bu noktada karmaşadan, kaostan ve seni dibe çeken insanlardan kurtulacaksın. Hatta her bitiş, yeni bir başlangıcı temsil edecek. Ve yaşayacağın ayrılıklar önünü açacak. Özellikle de iş hayatında değişimin zamanı geldi. Bugün alacağın radikal bir karar ile kariyerinin seyrini tamamen değiştirebilirsin. İstifa dilekçen de yeni işin de hazır. Daha başarılı ve daha mutlu olduğun bir iş hayatı seni bekliyor. Hayatına resmen reset attığın bugün ilişkilerinde de değişikliklerden söz edebiliriz. Sorunları çözerek romantik ilişkinde düzen inşa edebilirsin. Partnerinden anlayış ve empati bekleyebilir, bunu açıkça talep edebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün gizliliğe önem vermelisin. Sırrını da bir sonraki adımını da paylaşmamalısın. Mars ile Plüton arasındaki üçgen açının etkisiyle, oldurmak istediğin şeyleri biraz daha sessiz bir şekilde yürütmelisin. Nazara ve kötü göze maruz kalmamak için önlem almalısın. Zira bugün yıldızın bir hayli düşük ve Plüton'un da enerjisiyle negatiften kolay etkilenir bir haldesin. Tam da bu noktada özellikle de iş hayatına dair gizliliğe ihtiyaç duyabilirsin. İş görüşmeleri ve yatırım planlarından kimseye söz etme. En çok da gerçekleşmek üzere olan şeyleri ve başarılarını gizlemeye odaklan. Oluru, olmaza çeviren enerjilerden korunmanın en iyi yolu sessizlik. Bu arada gizli stratejiler de belirleyebilir, işine biraz sır da katabilirsin. Aşk hayatında ise tüm bunların tam tersine bir heyecan içerisinde olacaksın. Gerçekler ortaya çıksın diye acele edebilirsin. Romantik ilişkinin ortaya çıkma zamanı geldi. Aşkını itiraf etmenin ve romantizmi dolu dizgin yaşamanın tam zamanı. Hislerine güven ve aşkı takip et. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün yalnızca kendin için değil tüm sevdiklerin için güçlü olacaksın. Gücünü herkesin yararına kullanacak, iyilik enerjileri ile dolup taşacaksın. Sevgiyi, ilgiyi ve parayı paylaşmaktan hiç korkmayacaksın. Güzelliklerin ve iyiliğin mimarı olabilirsin. Mars ile Plüton arasındaki üçgen açının etkisiyle güzel haberler de alacaksın.
Gökyüzü, pozitif enerjin ve çevrendekilere kattıkların nedeniyle seni ödüllendirecek. Çoğalacak ve büyüyeceksin. Tam da bu noktada kariyerinde değişime hazır olmalısın. Gönül işleri ve vakıf çalışmaları gündeminde olabilir. Bağış ve yardım çalışmaları ile geniş bir kitleye ulaşabilirsin. Bu durum seni bir yandan manevi anlamda güçlendirirken bir yandan da önemli kariyer fırsatlarını beraberinde getirecek. Bu süreçte edileceğin sosyal çevre, geniş bir network elde etmeni sağlayacak. Gelelim aşk hayatına. Sevgiyle beslendiğin bugün romantizme ve tutkularına kapılabilirsin. İlişkine tatlı yakınlaşmalar ve heyecanlar katabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün her zamankinden çok daha kararlı ve azimli olabilirsin. İstediğini elde etme heyecanı ile dolup taşabilirsin. Haftanın son gününde uzun vadeli hedeflerine ve geleceğe odaklanabilirsin. Gelecek planlarını yenilemek ve hatta mümkünse gizli hedeflerle hayatına yeniden yön vermek isteyebilirsin. Mars ile Plüton açılanmasında yeni bir sayfa açarak finansal anlamda güçlenebilirsin. İşte tam da bu noktada, iş fikirlerini paylaştığının kişilerin ortaklarından başkası olmamasına dikkat etmelisin. Planlarını hayata geçirene kadar biraz sır tutman gerekebilir. Zira yenilikçi ve vizyoner düşüncelerinle sektörel anlamda fark yaratabilirsin. Gizli projelerinin neticesini ise büyük başarılarla alacaksın. Gelelim aşk hayatına. Profesyonel hayatına yöneldiğin bugün, duygusal konulara öncelik vermeyebilirsin. Bu dönemde yalnızlığı ve ıssızlığı tercih edebilirsin. Biraz başını dinlemek ve yalnız kalmak ise sana düşündüğünden çok daha fazla iyi gelecektir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün yaptığın her işte kusursuzu hedefleyebilirsin. Kariyerinde etkili ve işe yarar adımlar atmaya odaklanmalısın. Bugün iş hayatında asla rakip tanımayacaksın. Mars ile Plüton arasındaki üçgen açının etkisiyle istediğini elde etmek konusunda kararlı olacaksın. Tam da bu noktada hayatını hırslarının yönettiği bir güne başlıyorsun. Özellikle uzun vadeli planlarını hayata geçirmek için harika bir gün seni bekliyor. Haftanın son günü, yeni hayatının ilk günü olabilir. Kariyerinde istediğin noktaya ulaşmanın verdiği tatmin ile daha da güçleneceksin. Tabii bu durumda seninle rakip olmayı asla istemeyiz. Zira, rekabette sınır tanımayacağın da aşikar. Öte yandan aşk hayatında da güç mücadeleleri, hırslar ve tutkulardan söz etmek mümkün.
Ancak bunun aşk hayatına iyi gelmeme ihtimali de var. Partnerinle arandaki rekabet, ilişkiden yorulmanıza neden olabilir. Bunun yerine tutkulu ve romantik yanlarını besleyerek ilişkinize heyecan katabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün güçlü kişilerden destek almayı kabul etmelisin. Destek almak veya destek vermek sana her zamankinden çok daha gerekli olabilir. Zira Mars ile Plüton arasındaki üçgen açının etkisiyle zaman zaman motivasyona ihtiyaç duyabilirsin. Bu motivasyonu sadece sözlü enerji ya da güç olarak düşünmemelisin. Varlığından güç aldığın kişilerin gerçek zamanlı desteğine ihtiyaç duyabilirsin. Tam da bu noktada maddi ihtiyaçlarına odaklanabilirsin. Bu gibi konularda destek almak ve refah düzeyini artıracak kaynaklara yönelmek tam da ihtiyacın olan şey olabilir. Bu sayede içinde bulunduğun krizlerden kurtulabilirsin. Düzlüğe çıkmak üzeresin. Sevdiklerinin gücüyle beslenmek sana düşündüğünden çok daha iyi gelecektir. Gelelim aşk hayatına. Bekar Başak burçları, bu sözümüz size. Kalbinizi açıp, yeni aşklara yelken açmanızın zamanı geldi. Kırgınlıkları geride bırakmalısınız. İyileşmenizi sağlayacak bu enerji ile mutluluğu yakalayabilirsiniz. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün biraz kriz yönetmen ve düzeni kurman gerekebilir. Mars ile Plüton arasındaki üçgen açının etkisiyle, hayatında bazı sorunların çözüme kavuşmasının zamanı geldi. İhtiyacın olan dengeyi kurarak huzura ulaşacaksın. Yani çektiğin zorluklar sona erecek ve hayatın yoluna girecek. Tam da bu noktada, özellikle de iş hayatında olumsuz olayları kontrol altına almalısın. Bugüne kadar seni yoran, üzen ne varsa hayatından silip atmaya hazırsın. Bir anda cesur ve radikal bir karar alarak istifa edebilirsin. Bir süre durmak, çalışmamak ve iş düzenini değiştirmek sana düşündüğünden çok daha fazla iyi gelecektir. Eski defterleri kapatıp yenilenmenin zamanı geldi. Tabii bu durum aşk hayatına da yansıyacaktır. İlişkindeki pürüzler eskisinden daha fazla gözüne batabilir. Bu aşamada partnerinle gerginlik yaşamak yerine, sorunları masaya yatırabilirsiniz. Derin sohbetler ve anlayışlı bir süreç, ilişkinizi bitirmek yerine aşkınızı güçlendirebilir. Sevginizi besleyerek ilerleyeme odaklanın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün gökyüzünün iyileştirici enerjisiyle dolup taşacaksın. Hayatını güzelleştirecek dokunuşları hem sen yapacak hem de yaşamın doğal sürecinde seni bulacaktır. Zira Mars ile Plüton arasındaki üçgen açı, bu konuda seni destekleyecek.
Tam da bu noktada olayların kontrolünü eline almak seni güçlendirecek. Özellikle de iş hayatında dönüşecek ve değişeceksin. Değişimin ilk aşamasını kariyerinde hissedeceksin. Bu noktada tekliflere ve terfilere hazır olmalısın. Haliyle bu durum sana maddi anlamda da güç kazandıracak. Yatırım planlarını stratejik bir şekilde planlamalısın. Çünkü bugün yapabileceğin ticari anlaşmalar, sana düşündüğünden çok daha fazla nakit ve kazanç sağlayabilir. Yeni hafta belli olduğunda stratejinin hazır olması çokça işine gelebilir. Gelelim aşk hayatına. Romantizm ile dolu bir güne hazır olun. Tutku dolu akrep burçlarının arzuları bugün kelimenin tam anlamıyla hayatınızın her alanına hakim olacak. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün ikna gücünü ve iletişim yeteneklerini en iyi şekilde kullanmalısın. Güçlü ikna kabiliyetinle yakın hatta uzak çevrendeki insanları kontrol altına almak konusunda çokça başarılı olacaksın. Mars ile Plüton'un güçlü etkileşimi, baskın yanlarını ortaya çıkaracak. Tam da bu noktada iş hayatında her zamankinden çok daha etkili olacaksın. Özellikle yeni projelerde ve teknolojik gelişmelere hakim olmanı gerektiren çalışmalarda kendini göstereceksin. Fikirlerini kolayca kabul ettireceksin. Bu yüzden sınırları zorlamalı ve istediğini elde etme konusunda ısrarcı olmalısın. Başarını destekleyen Plüton'un gücüyle hareket et. Sözlerinin kolayca kabul gördüğü düzende hakimiyet senin olacak. Hadi biraz da aşk hayatından söz edelim. İkili ilişkilerde de üstünlüğünü kabul ettirmek senin için çok kolay olacak. Ne dersin, partnerini ikna edemediğin değişimler için harekete geçmenin zamanı gelmedi mi? İlişkine renk getirmek konusunda ısrarcı olursan, tatlı dille istediğini elde edebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün gökyüzünün iyileştirici gücü ile dolup taşacaksın. Mars ile Plüton arasındaki destekleyici etki sayesinde, kendini her zamankinden çok daha iyi hissedeceksin. Hayata karşı motive ve heyecanlı bir yaklaşımın olacak. Bu da ilişkilerine ve iş hayatına yansıyacak. İçindeki heves, sana güzelliklerle gelecek. Ne dersin, bu ara aşk hayatını düzene sokmanın zamanı gelmedi mi? Profesyonel hayatına çokça zaman harcayan Oğlak burçları için biraz duygularına odaklanma zamanı geldi. Her güzel şey gibi aşka da ihtiyacın olduğunu unutma. Romantizm ve duygusallık seni besleyecek. Hayatına heyecan ve renk katacak. Gelelim, hayatının odağındaki iş hayatına. Başarılarına başarı katmak için Mars'ın etkisine kucak aç. Hırslı kişiliğini besleyen bu açı kalıbının enerjisiyle iş ile özel hayat dengesini kurmalısın.
Haftanın son gününde dengeye ve uyum ile hayatı kucaklamaya ihtiyacın var. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün sağlık konusuna odaklanabilirsin. Mars ile Plüton arasındaki üçgen açının etkisiyle, beslenme düzenini gözden geçirmek isteyebilirsin. Belki de doktor kontrolünde bir yaşam düzeni oluşturmak senin için çok daha önemli olabilir. Birkaç tahlil ve tetkikin ardından iyi olduğundan emin olmaya da ihtiyaç duyabilirsin. Egzersiz yapmaya, sağlıklı beslenmeye ve hayat düzenini güçlendirmeye ihtiyacın var. Tam da bu noktada iş hayatındaki zorlukları göğüslemelisin. Stresten uzaklaşmalısın. Biraz dinlenmeli, yorulmamaya odaklanmalı ve stabil bir düzene ulaşmalısın. Ne dersin, bir kısa tatilin zamanı gelmedi mi? Bu tatlı kaçamak öncesi iş düzenini inşa et ve güzel bir yola çık. Bu yolculuk aşk hayatına da etki edecektir. Romantik bir seyahat ya da yeni bir aşk arayışı senin için keyifli olacaktır. Aşka odaklan. Hayatın güzellikleri seni bulacak. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün geniş bir kitleye hitap ederek pek çok kişinin hayatını değiştirebilirsin. Mars ile Plüton'un arasındaki üçgen açının etkisi altında, in sağlık için güzel kararlar alacaksın. Belki bir hayır işinde çalışabilir, sosyal çevrende iyiliklere imza atabilirsin. İşte tam da bu noktada, pek çok kişiyle iletişim kurman gerekebilir. Hayır işleri için kurduğun bağlantılar sayesinde romantik anlar da yaşayacağını söylemekte fayda var. Hayatını adadığın güzellikler, seni mutlu edecek. Tüm bunların yanında kendi hayatını idare ederken başkalarının hayatını da idare etmek sana güç verecek. Bu arada bazı krizleri ve zorlukları da aşacaksın. Motivasyonunun yüksek olduğu, planlı ve programlı ilerlediğin bugün yaptığın iyiliklerin karşılığını ömrün boyunca alacaksın. Bol şans ve her şeyden önemlisi mutluluk ve huzur seninle olsun. Zira, sen bunu hak ediyorsun. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.